Devir, klasik devir ve klasik sonrası devir şairlerine, yazarlarına falan bir bakalım. Seggaki var, Lütfi. Klasik öncesi devirde Seggaki, Lütfi, Haydar Tilbe, Yusuf Emiri, Seyit Mirza, Atay, Geday, Ahmedi, Yakini. Bunu neden verdiniz hocam derseniz bunlar da soruluyor. Klasik devire geldiğimiz zaman Alişir Nevai, Hüseyin Baykara, Hamidi, Şahi Şeyben, Muhammed Salih, Babür Şah. Özellikle Babür Şah'ın eserlerine ve Alişir Nevai'nin eserlerine çok dikkat edin. Özellikle Alişir Nevai ve Babür Şah. Klasik sonrası devire geldiğiniz zaman Ebu Gazi Bahadır Han, Şecere-i Türk ve Şecere-i Terakkim'e bunların içeriklerine bakın. Çağatay sözlüklerinde de bu şekilde yazdım. Diğer sayfayı alamadım. Aslında alsam güzel olurdu ama yine sözlüklere de çok dikkat ediyorsunuz. Bedail Luga, Fazlullah Han Lukatı, Kitab-ı Zebanı Türk'ü, Senglah Lukatı, Hulasi Abbasi Lukatı, Tamgayı Nasiri, Fetha Kaçar Lukatı, Abuşka Lukatı. Özellikle Abuşka'ya dikkat ediyorsunuz. Lügat-ı Çağatay, Üssü Lisanı Türk. Bunlara dikkat edin diyorum ve yine siz ne yapıyorsunuz? Hemen ekran görüntüsü alıyorsunuz, yazıyorsunuz.